O da iş dönüşüm sabaha karşı bile gelsem cebimden ah canım benim hoş geldin çok mu yoruldun diye beni karşılar. Dedim bütün bunlar ne kadar güzel bir şey. Şimdi biz hala birbirimizi çok severiz ve mutluyuz ve birbirimizi mutlu getirelim. Ah ah öyle aşklar, öyle ilişkiler o kadar önemli ki.
İlaç yaptım arkadaşlar. Kendime ilaç yaptım. Ondan bahsedeceğim. Kendim çekip, kendim kurutup, kendim biber yaptığım bir biberden bir kavanozum kalmış. Onu buldum bu balkon temizlerken. Böyle kekik yağı yapmıştım. Kekik yağı, pul biberim, kendi yapımım, kendi ev sirkem. Bunun içine koydum arkadaşlar. Ondan sonra bir bileşim yaptım. Bir de tuz attım arkadaşlar. Ben şeker hastası olduğum için tuz yasak. Beyin kanaması da geçirdiğim için tuz yasak. Fakat bazen oluyor ki ne kadar da tuzsuz yesem tuz ihtiyacım oluyor herhalde. Hafif tuzlu bir şey yedim miydi rahatlıyorum, iyileşiyorum. O yüzden böyle bir şey arkadaşlar, karışım yaptım. Onu içeceğim Allah izin verirse. İşte durumlar benden böyle. Hoşça kalın canlarım. Sizleri seviyorum. Sevgiler, selamlar. Bugün de bu kadar. Çok uzun boyutlu filmler çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Günlük kısa kısa videolar. Artık kusura bakmayın. Benim de böyle böyle şimdilik böyle kabul edin. Belki ileride dışarıda çıkar çekimler yapabilirim. Hoşça kalın.